Evet arkadaşlar, bugün Human Fall Flat oynuyoruz. Lan neredeyim lan ben? Bu arada arkadaşlar bu videoya bir like gelmezse bu bu, bu imha bölümünün devamını çekmem abiciğim. Bak. Neyse. Ulan ben neredeyim lan? Oha, inşaat alanı gibi bir yer lan burası. Neyse. Şu... Aa, tahtanın arasından geçtim lan. Yuh. Neyse, alalım şunu. Aa, aldım. Hadi hadi. Oo, çok güzel kırdım. Şimdi şöyle. Aa! Git git. Pof. Çok pis kırdım. Evet, şöyle. Hadi geç. Tamam, kaydoldu. Evet, şöyle. Geç geç geç. Heh, tamam. Şöyle zıpla. Zıpladım. Evet evet evet. İçine gir. Heh. Hadi koş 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 koş. Hadi hadi. Kuf, kırdım. Bu, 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 bu. Çok güzel kırdım. Abi gerçekten güzel kırdım. Şuradan çıksam iyi olacak. Abi şuradan çıktım. Çok iyi, çok iyi gidiyorum. Evet, Allah. Şöyle yaparsak, şöyle. Çık çık çık. Çık çık. Ay, oo, abi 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 çok güzel oldu. Allah, düştüm ya. Neyse. Şöyle yapsak. Geç. Geç git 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 şöyle git. Ay git. Nereye kadar git git git. Tamam. Yeter bu kadar, dur. Heh, olmadı ya. Ne güzel oluyordu. Eh. Dur, dur.
Abi artık olmadı yine. Acaba ne kadar ileri tutarsam o kadar iyi mi çıkar mı? Bakayım. Lan evet, taktik buldum lan ben. Neyse. Şöyle Allah, çok güzel zıpladım. Şuradan şöyle gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Gidelim. Aa, düşüyordum abi. Tam ucunda düşüyordum abi. Var ya. Düşüyordum. Düşüyordum. Hayır. Neden oldu bu? Oyun zıplattı. Hep oyun incecik yerlerde zıplatıyor. Yemin ediyorum. Yemin billah bu işi hiç sevmiyorum böyle olunca. Daha yeter. Anne! Gel. Evet. Şöyle çıkalım.
Bitti mi?
Hayır.
Ne oldu?
Dur, video çekiyorum ya. Öf, tamam tamam git sen eve. Evet şöyle. Allah. La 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 la. Abi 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 çık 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 çık. Ah, sinirleniyorum yavaştan. Hadi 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 hadi. Oo. Yeah. Planlamıştım, ne güzel planım bozuldu abi. Şöyle. Tip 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 tip. Tik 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 tik. Tuş kıracak şimdi, kırıldı. Camı kırdık lan. Evet, şöyle gidelim mi? Tamam, evet. Şöyle. Tamam. Evet, tamam. Evet, evet, evet. Evet, şöyle. Heh, tamam.
Heh. Evet, git git. Heh. Git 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 git. Arkadaşlar küçük bir çakallık yapacağım. Bakın iyi izleyin şimdi. Bakın burada bir kutu var değil mi? İşte ben bu kutuyu alacağım. Getireceğim. Getirdim. Şuradan çıkartacağım. <laughs> Burada kutuya ihtiyacım varken artık yok. <laughs> Bitti, kutu işi bitti. Artık kutuya bir iş kalmadı. <laughs> Şöyle geçelim. Heh. Çık çık çık. Heh. Çık çık çık. Heh. Arkadaşlar bak size bir önerim. Sakın ama sakın ama sakın ama sakın buradaki şu şeyi kırmayın. Bak. Kırmayın abicim şu e, neydi? Ya şu kapıyı açmayın. Çünkü bu kapı açınca biliyorsunuz taç düşüyor ama o oraya ihtiyaç yok ki. Bak şurada şöyle yapacaksın. Bak. Heh şöyle ya. Bak ne güzel geçtim bu tarafa. Hiç kırıp döküp uğraşmadım. Yani böyle bir kullandı arkadaşlar. Evet şu bak. Ne? Allah kuku kuku da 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 da. Aa. Abicim ya ee, şey şunu ah lan e, tekrardan. Aa neden ben buraya düştüm arkadaşım? Neyse. Şöyle Allah. Tamam çık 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 çık. Tamam şurada. Ve çık. Çık çık çık. Heh, tamam. Tekrardan geldik bu tarafa. Şöyle kaldıralım şunu. Tamam kırdı. Ne güzel. Şimdi şuradan geçelim. Hadi.
Şu sağla yapacağım. Sağ derken vazgeçtim. Bence sağla yapmayayım. Ee, bakın iyi izleyin şimdi beni. Ya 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 ya. Çiki pa çiki çiki pa pa pa. <laughs> Neyse. Kral Şakir bilenler parmak kaldırsın arkadaşlar. Ve beğeni atsın. Neyse. Şimdi kimler Galatasaraylı bu arada haberiniz olsun. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylı olanlara gerçekten çok teşekkür ederim. Fenerbahçeli olanlara işte. Beşiktaşlı olanlara da işte. Neyse şöyle koy kutuyu. Da da. Da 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 da. Da. Hayır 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 abi. Benim buraya düşmemem gerekiyordu. Hey, hey, hey. Heh. Recep İvedik izleyenler parmak kaldırsın. Böyle. Tamam böyle böyle. Bey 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 bey. Gıy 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 gıy. Evet şöyle. Çık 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 abi çık çık. Şöyle. Tamam. Tamam şöyle. Ah, tamam yes. Çok iyi gidiyorum. Hehe. Şöyle. Ve kutuyu bana heh, aldım. Tamam. Hadi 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 hadi. Ha tamam. Abi çok kötü bir yerde durdu sen kutu. Kutu sakın düşme kutu. Kutu kutu pense oynarsam seni yenerim kutu. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım kutu arkası dönerse. Kutu arkanı dön. Dur. Kutu arkası dönmüyor. Ne kadar gıcık bir kutu ya bu. Da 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 da. Gıcık bir kutu bu. Gıcık bir kutu bu. Evet şöyle çıkarım çıkarım. Abi elim kayıyor görmüyor musunuz siz de değil mi yani? Elim kayıyor. Benim kızlık olamaz. Heh şöyle. Evet. Lan abi ya. Ah. Tekrardan.
Evet. Aho, çok iyi oldu. Evet, şöyle. Hadi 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 hadi. Ya öf kutu ya, çekil mi? Bekliyorum. Gel bakalım. Tamam. Oldu. Evet. Şöyle. Lan oyun zıplattı ya. Yemin ederim oyun zıplattı. Ben değil. Ama belki ben de zıplatmış olabilirim ha. Abi hiç bir şey yapmadım. Aa, heh, tamam, çok iyi. Abi kutu gitti, kutu gitti. Hayır. E, kutu yine alamayacağım. Bir şeye düştü. Yere düştü. Ne yapacağım ben şimdi? Ee, ben oraya gidemeyeceğim bir daha. Ee, bir sıkıntı var. <laughs> O zaman bir fikrim daha var. Şöyle. Evet, hadi hadi. Oh. Oh. Hayır ya. Neyse. Şöyle. Evet. Huu.
Öf abi, gıcık oldum. Size bir şey yapamadım. Gıcık oldum yemin ederim. Şöyle yapalım şey neydi o atlayamayınca. Hı, hadi hadi hadi. Çık çık çık. Ay, ay, sakın bir şey bir yere düşme. Evet, çok iyiyim. Çok iyi gidiyorum. Evet o. No. Yes, tamam, iyi bir yere düştüm. Ne? Bir dakika ya. Neden ben, ben yaparken böyle mi yaptım? Gıcık oyun ya. Yemin ederim oyunda nedir? Bir az önce nasıl bir gıcıklık geldi içimden ya. Abi ben yaşıyorum. Yemin etmiyorum ama. Evet, yes. Tamam, çok güzel gidiyorum. Kutuyu aldım. Şöyle koy kutuyu. Aa! Hatta buldum, bir fikir buldum. Şöyle çıkayım. Heh. La la. Oo, abi tam düşüyordum. La la.
Evet, yes. Koyalım. Evet, tamam. Ne? Abi kutu hadi ya. Tamam, şöyle. Gel bakalım. Tahta gel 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 tahta gel gel topla topla. <laughs> Bak bir fikrim var şimdi. Bunu alacağım ya böyle. Şöyle gireceğim. Koyacağım bunu. <laughs> İyi fikir ama değil mi? <laughs> Yoksa bunu herkes yapıyor mu? Böyle. Kaldır kaldır. Tamam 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 yeter abicim, tamam tamam. İyi, tamam, çok güzel zıpladım, evet. Evet hadi Allahu. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık. Evet şöyle koyalım şunu. Git git gel gel gel. Tamam. Attım gitti. Oo, son anda çok iyi gittim. Vallahi. Evet hadi hadi. Evet hadi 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 hadi. Lan. Tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz.